Hava güneşli olduğu günlerde plajda kadın erkek futbol oynayan herkesi görmek mümkün. Futbolla yatıp futbolla kalkan bir ülke burası. Herkese yepyeni videodan, Brezilya'dan, Rio de Janeiro şehrinden selamlar. Şu anda burada Copacabana plajındayım. Şöyle bir göstereyim etrafımda hatta. Bakın şöyle arkamda kocaman binalar var. Önüm plaj. Miami gibi çok güzel bir yer burası. Yaklaşık 3 haftadır burada Copacabana bölgesinde kalıyorum ben. Burası dünyanın en meşhur plajlarından bir tanesi. Şöyle göstereyim. Bu arada şu anda sezon itibariyle hava biraz kapalı. Hatta biraz serin de. Üzerime o yüzden ben bunu aldım. Ama halen daha plajda olanlar var. Brezilyalılar güneşe bayılıyorlar. Fazla uzatmayayım. Biraz etrafı göstereyim size. Yürüyelim, bu etrafı keşfedelim. Rio'yu, Copacabana'yı keşfedelim. Hadi başlayalım. Burası yani Copacabana plajı dünyanın en meşhur plajlarından bir tanesi. Brezilya denince ilk akla gelen yerlerden bir tanesi. Şöyle uçsuz bucaksız bir plaj burası. Arkamda göstereyim şöyle. 4-5 kilometre uzunluğunda devasa bir plaj ve burası özellikle hafta sonları tıklım tıklım doluyor. Şu anda hava kapalı olmasına rağmen insanlar burada aileleriyle gelmişler, piknik yapıyorlar. Deniz şu anda gördüğünüz gibi bayağı dalgalı ve hava da bayağı kapalı. Ama buna rağmen plajda olan insanlar var halen daha, az sayıda da olsa. Şöyle göstereyim hatta. Gelip böyle piknik yapıyor insanlar. Brezilyalılar denizi ve güneşi gerçekten çok fazla seviyorlar. Güneşlenmeye bayılıyorlar. Ve onun dışında da gördüğünüz gibi böyle kapalı havalarda dahi insanlar plaja geliyor. Böyle bir deniz kültürü var burada. İnsanlar buna bayılıyorlar. Şöyle biraz plajı yürüyelim. Ondan sonra isterseniz diğer kısımları, şehri keşfetmeye başlayalım. Bu bölgeyi keşfetmeye başlayalım. Plajda böyle yerlerde duş alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Öyle de işletmeler var. Bunlar içecek satıyorlar böyle. İçecek, yiyecek vesaire. Buralardan alabiliyorsunuz. Hola amigo. <laughs> Bu arada bir bilgi vereyim. Brezilya 7491 kilometre kare ile dünyanın en uzun sahil şeridi olan ülkesi. Yine dünyanın en uzun plajı da 247 kilometre ile Brezilya'da yer alıyor. Bu ülkede bu şekilde binlerce plaj bulunmakta. Sahil kültürünün, deniz kültürünün bu kadar gelişmiş olmasına şaşmamalı doğrusu bence.
Şimdi burada hemen plajın yanında yer alan yürüyüş yoluna döndüm. Bu yol çok güzel bir yol. Özellikle hava açık olduğunda çok hareketli oluyor burası. Burada yürümeyi ben çok seviyorum ama şu anda hava kapalı olduğundan daha az insan var. Daha sakin burası. Şimdi burada ilginç bir şey göstereceğim size. Bu arkamda görmüş olduğunuz spor aletlerinden burada hemen hemen her yerde bulunuyor. Her yerde var bu spor aletleri. İnsanlar Brezilya'da spor yapmayı gerçekten çok seviyorlar. Hatta öyle ki ayak voleybolu sporu burada bulunmuş. Onun dışında biliyorsunuz futbol Brezilya'da çok meşhur. Buraya geldiğimde en çok şaşırdığım şeylerden bir tanesi kadınların çok çok iyi derecede futbol oynamalarıydı. Yani ben futbol oynayan birisi değilim ama kadınların benden çok çok daha iyi oynadığını görmek burada şaşırttı beni. Çünkü bizim ülkemizde veya diğer ülkelerde, benim ziyaret ettiğim ülkelerde böyle bir kültür yoktu. Burada ise bu çok normal bir şey. Hava güneşli olduğu günlerde plajda kadın erkek futbol oynayan herkesi görmek mümkün. Futbolla yatıp futbolla kalkan bir ülke burası. Hatta daha doğrusu sporla yatıp sporla kalkan bir ülke. Bu arada futbol demişken bir de bilgi vereyim. Brezilya Dünya Kupası'nın en çok sahibi olan ülke. Aynı zamanda Brezilya dünyanın en büyük stadyumu olan Maracana Stadyumu'na da ev sahipliği yapan bir ülke. Maracana Stadyumu ilk yapıldığı zamanlarda 200 bin üzerinde kapasitesi olan bir stadyummuş. Sonrasında stadyuma koltuklar eklenince kapasitesi düşmüş. Bu arada bununla alakalı da bir video yapmayı düşünüyorum. Brezilya halkının futbola olan sevgisi, buradaki futbol kültürü ve Maracana Stadyumu hakkında da bir video mutlaka çekmek istiyorum. Umarım ilerleyen videolarda bunu da görürüz. Şöyle bu yolda yürürken biraz daha etrafı göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi şu anda yerler ıslak. Daha belki bir yarım saat önce falan yağmur yağıyordu. O yüzden bu şekilde. Ama yine de seyyar satıcılar var şu anda. Yağmur durunca herkes gelmiş ve normale dönmeye başlamış hemen burası. Sürekli yaşayan bir şey. Bakın burada böyle bir seyyar satıcı var. Çok acayip bileklikler, kolyeler yapıyorlar. Özellikle Kolombiyalılar yapıyor bu işi burada. Yine böyle bir abimiz örtü satıyor. Şöyle göstereyim. Bakın yine burada böyle bir mekan var. Bu mekanlar sahil boyunca böyle devam ediyor. Adım başı varlar neredeyse.
Bakın bu arada yol üzerinde bu şekilde seyyar satıcılar var. Mısır satıyor abimiz böyle.
Bonjour, ça va?
Göstereyim, obrigado. Böyle abi mısır satıyor. Bu abimiz de örtüler satıyor burada.
Fransa.
Obrigado.
Paris, no?
De Turquia.
Turquia, Hasan Şaş.
<laughs> İstanbul. Galatasaray.
Galatasaray.
<laughs> You know Galatasaray.
Galatasaray the best. Felipe Melo.
Felipe Melo.
Good. Felipe Melo, Galatasaray, Brazil.
<laughs> Felipe Melo.
It's good.
<laughs> Obrigado amigo. Muy obrigado.
Okay, my friend. I have good.
Abi inanılmaz, gördüğünüz gibi futboldan bu kadar bahsetmişken adam Türk olduğunu söyleyince Galatasaray ve Felipe Melo'yu söyledi direkt. Ya <laughs> farklı bir duygu gerçekten, mutlu oldum şu anda. Direkt böyle Galatasaray, Felipe Melo deyince futbolla yatıp futbolla kalkan bir ülke burası gerçekten tam anlamıyla. Yani düşünün, Türk olduğumu söylüyorum ve direkt hemen Türkiye'de oynamış bir futbolcuyla Galatasaray'ın adını söylüyorlar. Harika. <laughs> Bu video boyunca spor üzerine çok konuştuk ve şimdi size bir sürprizim olacak. Burası Copacabana ve Ipanema plajlarının arasında kalan bir bölge. Şu arkamda görmüş olduğunuz kayaya insanlar genelde gün batımını izlemek için falan çıkıyor. Fotoğraf çekilmek için çok güzel bir yer. Ancak buradaki detay bu arkamda görmüş olduğunuz açık hava spor salonu. Abi burası bildiğiniz bir spor salonu ya. Her şey var burada. Şimdi detaylıca göstereceğim. Bakar mısınız şu ağırlıklar vesaire, her şey var. Şimdi şöyle göstereyim, bakın burada dumbbell'lar var bu şekilde. Birçok farklı kiloda dumbbell var ve bakın kendi imkanlarıyla yapmış insanlar burada bunu. Şöyle halterler var. Devam ediyoruz. Bakın burada yine bir sporunu yapmış bırakmış. Yine bakın burada ağırlıklar vesaire var. Burada yine insanların yatıp bench press vesaire yaptıkları alan var. Yine burada böyle bir bench var. Burada da bu şekilde abi bildiğiniz makine gibi spor aleti yapmışlar. Şöyle göstereyim bakın. Abimiz sporunu yapıyor burada. Arkadaş da ayarlıyor. Burada böyle bir kum torbası var. Bitti mi bitmedi. Burada da abi böyle bir barfix demiri var. Bakın biraz daha kalabalıklaştı şu anda. Ben video çektiğim esnada insanlar gelmiş. Bakın burada bir arkadaş bench press yapıyor. Şöyle devam edelim. Bakın burada hemen plajda da bir masa tenisi masası koymuşlar. Burada da insanlar masa tenisi oynuyorlar. Şöyle göstereyim. Ve hemen yine en başta da burada size Copacabana'da gösterdiğim, ne diyeyim, bu mobil spor yerlerinden var. Şöyle göstereyim, abimiz de sporunu yapıyor orada.
Ve burası da benim bu bölgede en sevdiğim yerlerden birisi. Dünyaca ünlü Ipanema plajı. Görmüş olduğunuz gibi bir dağın yamacında hemen bu plaj ve böyle boydan boya uzanıyor yine 4-5 kilometrelik devasa plaj ve bu arkamda görmüş olduğunuz yerde kayaların bulunduğu yer, buraya çıkıp gün batımını vesaire izleyebiliyorsunuz. Burası da çok güzel bir bölge. Ve şu anda da o size bahsetmiş olduğum kayaların üzerine çıktım. Bütün Ipanema sahili arkamda, muhteşem manzara var ve burada daha şu uca kadar gidilebiliyor. Bakın orada balık tutanlar var. Manzaranın tadını çıkaranlar var. Çok güzel bir yer burası. Fotoğraf çekilmek için de bu bölgede bulunan en güzel noktalardan bir tanesi bence. Şöyle bir daha bir göstereyim etrafı. Arkaya doğru buradan patika gidiyor. Şimdi buradan patikadan arka tarafa doğru, kayanın en uç tarafına doğru ilerlemeyi deneyeceğim bakalım. Ve artık son noktaya da geldik. <laughs> Artık kayalıkların üzerindeyim. Acayip muhteşem bir manzara var burada. Şöyle hemen etrafımı göstereceğim. En uca doğru ilerleyip. Bunu görmeniz lazım. Muhteşem, muhteşem var ya, şu anda şu durduğum yerde zaten tam böyle en uçta bir çıkıntı, en yüksek noktasındayım buranın. Muhteşem ya şu manzara. Şöyle bilmiyorum ne kadar göstereceğim. Aşağı düşeceğim neredeyse gösterirken. Muhteşem ya, muhteşem. Şu anda şöyle göstereyim arkamı da. Abi böyle bir ortam. Buranın en güzel manzarası. Bu çevrenin görüp görebileceğiniz en güzel manzarası bence. Şu arkamda da bir favela var. Hemen dağın yamacında kurulmuş bir yerleşim yeri. Oranın manzarası da muhteşem. Abi çok güzel bir gün oldu. Kapalı bir havaydı ama şuraya çıkmam beni gerçekten tatmin etti. Önümde muhteşem manzara var. Tekrardan sizinle paylaşmak istiyorum. Size bir göstermek istiyorum burayı. Bakar mısınız şuranın güzelliğine?
Muhteşem bir manzara. Çok güzel bir gün oldu benim için böyle. Gün batımına yakın buraya gelmem hele daha da güzelleştirdi burayı. Şu ışıklar vesaire burada ayrı bir hava kattı buraya. Benim için burası çok güzel bir deneyim oldu. Gelirseniz mutlaka buraya uğrayın. Burada güzel güzel fotoğraflar, videolar çekin. Şimdi artık ben bu manzaranın tadını da güzelce çıkardıktan sonra son olarak size kaldığım yeri göstermek istiyorum. Buradan hızlıca kaldığım yere gideceğim ve orayı göstereceğim. Bakalım nerede kalıyormuşum, nasıl bir ortamın içerisinde kalıyorum. Hepsini anlatacağım size birazdan. Şimdi burada hostelimin sokağında bulunan bir yere geldim. Burada küçük poğaçalar satılıyor ve bildiğiniz bizim içli köfte satılıyor. Şöyle gösteriyorum hemen size. Abi şu bildiğiniz içli köfte. Dışındaki ne bilmiyorum. Bulgura da benziyor ama değil. Şu da yine farklı bir hamurdan içli köfte. Onlar etli. Burada da böyle peynirli, salamlı falan poğaçalar var. Şöyle göstereyim bakalım çeşitleri. Ve tabii ki ben de fırsatını bulmuşken abi içli köfteden aldım. Ya çok güzel. Böyle etli bir yemek. Benim aşırı derece hoşuma gidiyor bu. Bayılıyorum. Bu sokak yemekleriyle alakalı da ayrı video yapacağım. Bir sonraki videolarda bir tanesi de o olur büyük ihtimalle. Şimdi ben aşırı açım abi. Şunu bir gömeyim, devam edelim sonra. Ve burası şu anda benim yaşadığım yer abi. Brezilya'da böyle bir ortamda kalıyorum. Son derece tehlikeli bir yer. Ve dışarıda video çekmek de aslında şu an bu yaptığım da oldukça tehlikeli bir şey. Bu arkamda görmüş olduğunuz yer benim hostelimin girişi. Şimdi içeriye geçeceğim ve burayı anlatacağım size. Neymiş burası, neden ben burada kalıyormuşum, ne işim var burada, böyle bir yerde, böyle bir ortamda, neden buradayım, hepsini açıklayacağım. Hostelin içine geçiyorum ve her şeyi açıklıyorum.
Ve sonunda favelanın içerisinde yer alan hostelime döndüm. Burası benim hostelimin ortak alanlarından bir tanesi abi. Burada bir bar var. Akşamda çalışmaya başlıyor. Böyle bir alan burası. Bu hostel favelanın içerisinde yer alıyor. Şimdi ne bu favela onu açıklayayım. Favela dediğimiz yerler Brezilya'da bulunan gecekondu mahalleleri. Buralar tamamen illegal yerleşim yerleri. Dağların yamacına yapılmış yerler ve içeride hiç kimse hiçbir şekilde vergi bir şey ödemiyor. Elektriği, suyu kaçak kullanıyorlar, vergi ödemiyorlar ve bu yerler çete liderlerinin elinde. Ve benim kalmış olduğum bu favela burada uyuşturucu satılan tek favela. Yani bu demek oluyor ki Rio'nun en tehlikeli favelasında kalıyorum şu anda. Acayip bir ortam ama kaldığım hostel çok güzel ve favelada yeme, içme vesaire bu tarz şeyler dışarıya göre daha uygun. Bu yüzden ben de burada kalmayı tercih ediyorum ve arkadaşlarım favelanın içerisinin dışarıdan daha güvenli olduğunu söylüyorlar. Hele bir turist için favelanın dışarıya göre çok daha güvenli olduğunu söylüyorlar. Sebebi ise şu, dışarıda kapkaç olayları çok fazla oluyor burada. Benim de daha önce gözümün önünde gerçekleşti. Bildiğiniz ne bileyim boynunuzda bir kolye varsa bir anda hamle yapıp boynunuzdan kolyenizi çalabiliyorlar. Bir anda kolyeyi boynunuzdan kopartıp kaçabiliyorlar. Ne bileyim bu şekilde video çekerek yürüyorsanız dışarıda bir anda telefonunuzu alıp kaçabiliyorlar vesaire. Genelde bunu çocuklar yapıyor. 8, 9, 10, 15 yaşlarında çocuklar faveladan dışarıya gidiyorlar ve dışarıda bunları yapıyorlar. Favelanın içerisinde ise durum tam tersi. Hırsızlık olayı vesaire olmuyor. Çünkü favelanın içerisinde olan hırsızlık olaylarında çete liderleri hırsızları çok ağır bir şekilde cezalandırıyorlarmış. Şöyle söyleyeyim, bazılarının elleri, kolları, omzu hatta bacağı falan kesiliyor hırsızlık yaptığı için. Yani bir nevi şeriat gibi aslında. Hırsızlık yaptığı için elini kesiyorlar falan. Hele bir turistin bir eşyası kaybolursa öldürürler dahi diyorlar burada. Zaman zaman burada polisle çatışmalar yaşıyorlar çete liderleri. Çünkü tamamen illegal bir yer olduğu için burası. Hatta ve hatta bu favela hakkında haberlere bakarken hemen burada benim hostelimin önünde polisin silahlarla gezdiği fotoğraflar gördüm. Muhtemelen ilerleyen videolarda bu faveladan da bir video gelecek. İçeride video çekmek tehlikeli, oldukça tehlikeli. Sorun olabilir video çektiğimi görürlerse ama en azından lokal birilerini vesaire bulup bir şekilde burada video çekmek istiyorum. Buraları size göstermek istiyorum. Dediğim gibi çok acayip bir ortam. Girişini falan gördüğünüz mahallenin nasıl bir ortam. Aşağısı Copacabana plajı, diğer tarafı Ipanema plajı. Sanki orası böyle son derece gelişmiş bir ülke gibi, Miami gibi. Burası da bir Afrika ülkesi gibi. Çok acayip yani, bambaşka iki hayat var orada burada. O yüzden mutlaka size göstermek istiyorum burayı. İlerleyen videolarda mutlaka ki bu faveladan bir video gelecek. Şimdi kaldığım hosteli bir göstereyim size. İçerisini bir tanıtayım. Ondan sonra da videoyu yavaş yavaş noktalayalım dilerseniz. Burada böyle bir ortak alanımız var. Şöyle göstereyim. Masalarımız var burada yemek yiyebileceğimiz. Bayraklar burada. Burası mutfağımız.
Fırınımız burada, yemek yapabiliyoruz. Burada malzemelerimizi koyuyoruz ve tam 3 tane dolabımız var. Yemeklerimizi koyabileceğimiz burada. Burada ortak banyo, tuvalet var. Şöyle bir göstereyim hemen. Açalım ışıkları. Evet, böyle bir yer. <laughs> Let that shit go. <laughs> Şimdi burada Netflix izleyebiliyoruz televizyonumuzdan. Oturup burada televizyonumuzu izleyebiliyoruz. Şöyle göstereyim etrafı. Koltuklar vesaire, bir ev gibi resmen. Resepsiyon. <laughs> Bir şeyler yıkıldı galiba orada. <laughs> Burada ben çalışıyorum. Burası benim çalışma masam oldu bir nevi. Şöyle göstereyim. Gimbal'ım da burada şarjda. Yine burada böyle bir alan var. Burada da yatabiliyoruz, ne bileyim eğlenebiliyoruz. Burası da hostelimin girişi zaten. Görmüş olduğunuz gibi içerisi oldukça büyük. Daha benim kaldığım hostel tarafı var. Hostel odalarının bulunduğu kısım, özel odaların bulunduğu kısım var. Çok büyük bir bina burası. Zamanında Polonya konsolosluğu olarak kullanılıyormuş. Sonrasında da konsolosluk kapatılınca yerine buraya bu hostel açılmış. Daha alt katta hostelin kendi klubı bile var, öyle söyleyeyim. Kocaman bir alanı var ve zaman zaman özel partiler veriliyor orada. Böyle büyük bir bina burası. Yaklaşık ben 2 haftadır falan burada kalıyorum. Burada bu favyada, bu hostelin içerisinde kalıyorum. Bir süre daha buralarda olacağım. Dediğim gibi buralardan daha yeni videolar da gelecek. Buraya kadar bence gayet güzel bir video oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.